Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlerin talebi üzerine Erciyas Boru'yu e, inceleyeceğiz. Erciyas Boru'nun açıkladığı son güncel dördüncü çeyrek bilançosunun temel analizini ve ardından grafik üzerine teknik analizini birlikte yapacağız. Analize başlamadan önce arkadaşlar Twitter Serbest Piyasa Analiz adlı hesabımız canlıda. Sizleri hem Twitter'a hem Instagram'a bekleriz. İkinci olarak da sizlere bedava bir uygulama önereceğim. Açıklamalar kısmında linkini de bıraktığım Midas Yatırım'ın uygulaması. Midas Yatırım'ın e, indirme linkine tıkladığınız vakit açıklamalar kısmında nelere erişebileceksiniz? İndirip üye olduktan sonra var olan hisselerinizin hedef fiyatlarına, var olan piyasada birçok tanıdığınız, tanıdığınız analistin model portföylerine ve aynı zamanda Amerikan borsalarında da minimum maliyette işlem yapmanızı sağlayacak. Türkiye borsası, Borsa İstanbul zaten orada biliyorsunuz. Haydi gelin başlayalım. Evet, Erciyas Çelik Boru'ya baktığımız vakit arkadaşlar halka açıklık oranı yüzde yirmi bir olarak devam ediyor. Metal ana sanayi sektörü yıldız pazarda işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Cari oranına bakarsak bir on ikiymiş, bir on bir. Güzel, bir sıkıntı yok. Likit oran keza aynı şekilde yatay gitmiş. Nakit oran on ikiymiş, dört buçuklara doğru geri çekilmiş. Şirketin cebindeki nakitlerde biraz azalma söz konusu. Aktif karlılığa bakarsak yüzdesel bazda birmiş, dört buçuk şu anda. Brüt esas faaliyet kar marjı yirmi ikilerden on yediye doğru geri çekilmiş. Esas faaliyet kar marjı sekizden beşe doğru geri çekilmiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani esas faaliyetlerinden elde ettiği kar marjında belli bir miktar geri çekilme söz konusu. Net kar marjında ise yüzde iki buçukmuş, yüzde beşlere kadar çıkmış. Öz sermaye karlılığı şirketin ikiymiş, şu an on iki. Yani yüzde iki büyüyen bir Erciyas varken şu an yüzde on iki büyüyen bir Erciyas karşımızda değerli arkadaşlar. Şirketin maliyet oranlarına bakarsak yirmi üç yirmi dörtlerden yaklaşık on yedilere doğru geri çekilme yapmış. Güzel. Birazdan sektöre göre ucuz mu pahalı mı bakacağız arkadaşlar. Hisse başı kar otuz iki kuruşmuş, iki otuz sekizlere doğru çıktığını söyleyebiliriz. Burada şey önemli, e, bizlerin tarafında. E, esas faaliyet kar marjındaki geri çekilme varken net kar marjında bir artış var. Muhtemelen bir e, arsadır, menkul, gayrimenkul bir şey satışı yaptığını düşünüyorum. İnelim aşağıya doğru. P E G oranına bakarsak birin altına düşmüş. Bunun düşmesini isteriz. Daha da düşsün isteriz. Şu an sıfır nokta sıfır yedi, sıfır nokta sıfır on bir o civarlarda güzel. R O I C oranda dörtlerden dört seksen beşe doğru bir artış var. Başarılı, güzel olduğunu söyleyebiliriz. İnelim.
Şirketin borç durumu yüzde altmış üçmüş. Tekrar hala altmış dört altmış üç bandında hareket ettiğini söyleyebiliriz. Aktif devir hızı sıfır nokta kırk birden sıfır nokta seksen dörde çıkmış. Başarılı. Stok devir hızına bakalım. üç doksanlardan beş doksanlara çıkmış. Boru, çelik boruya talep artmış arkadaşlar. Stokları daha hızlı eritiyor. İhracat tarafına bakarsak altmışmış altmış dört buçuklara doğru çıkmış. Bilginiz olsun. Stoklara bir bakalım. Geçen yıl iki yüz yetmiş dört milyonluk stok tutuyorken bu yıl beş yüz altmış altı mil-, beş yüz yetmiş altı milyonluk stok var. Enflasyona karşı yüzde yüz zam yapsak yine aynı oranda stok tuttuğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Bu Tesla ile işte Hyperloop anlaşması vesaire devamlı konuşulan bir şirketti zaten. Bu sebepten dolayı da bayağı bir talep gelmişti. Biz de listeye almıştık, yapalım dedik. Şimdi bakalım şuraya. Şirketin, e, her çeyrek baktığınız vakit net satışları düzenli şekilde artıyorken net esas faaliyet karı üçüncü çeyrekte zirveyi görüp dördüncü çeyrekte gerilediğini söyleyebiliriz. Satışları artmasına rağmen aslında baskıyı da hissenin fiyatlamasına buranın oluşturduğunu söyleyelim. Aynı zamanda her yılın dördüncü çeyreğindeki fiyatlama şey, net satışlarda ufak ufak gelip sonra ardından anormal bir artış var. Buradaki bu artış da yani kar tarafından yavaş artmış, yani onu söyleyelim. Amortismanların satışların maliyetin oranı altı yetmiş beşlerden dört onlara gelmiş. Daha hızlı düşmesini isteriz bunun. Düşmüş pozitif ama daha hızlı düşsün. Yabancı para varlıkları dört yüzlerde, yabancı para yükümlülükleri bin yüz küsurlarda. Yani yükümlülükler varlıkların neredeyse üç katı. Burası baskı oluşturabilir dövizdeki bir hızlı hareketlenmelerde. Aynı zamanda yabancı para net pozisyonu eksi de arkadaşlar. Bilginiz olsun. Erciyes'in, e, e, şöyle baktığınız vakit yatırım tarafına bakarsak arkadaşlar yatırımlarında yaklaşık yüzde elli altılık bir artış var. Gelecekte hala konuşacağımız şirketler arasında olduğunu söyleyebilir miyiz? Yatırımlarından dolayı söyleyebiliriz. Şirketin borç durumuna bakarsak altmış üçmüş, yatay gitmiş, sonra yükselip yine gelmiş. Yani altmış üç, altmış altı, altmış dört bu bantta hareket etmiş. Anormal bir borçlanmada bir artış yok değerli arkadaşlar. Sektöre göre ucuzluk pahalılık tarafına şöyle bir inceleyelim, bir bakalım. F K'ya baktığımız vakit bulunduğu sektör F K on, Erciyas kırk dört pahalı kalıyor. Rasyoları şişmiş diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Piyasa değeri defter değeri tarafında sektörün iki katında, F D F A V Ö K tarafında sektörün sektör yedi, e, Erciyas otuz üç. üç noktada piyasa, üç noktada da e, rasyolarının pahalanmış ve şişik olduğunu söyleyebiliriz. Pahalanmış lafı daha doğru değil de, e, biraz, e, yükseldiğini söyleyelim. Fakat büyüme anlamında P E G rasyosunda da bir düşüş var. Şirket hala ciddi büyüme potansiyeli sunuyor. Net satışları bir milyarlardan üç buçuk milyar T L'lere çıkmış. Bu çıkarken Piotrowski F skorda dörtmüş, beşe çıkmış. Ortaymış, bir tık daha iyileştirmiş kendini. Ee, iyi bilanço, güzel bilanço, yani iyi bilanço diyebiliriz. Yani, e, FastWeb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. Bir de FinTables'tan bakalım, sonra yorumlayalım.
Fintables'tan baktığımız vakit satışları iki nokta üç kat artıyorken net dönem karı altı buçuk kat artmış. Başarılı mıdır? Başarılıdır. P E G oranı sıfır nokta sıfır yedi. Her ne kadar, e, rasyoları çarpanlarında şişmiş, şişmeler yani yükselmişlikler olsa da P E G oranı hala ciddi bir büyüme potansiyeli sunduğunu söyleyebiliriz. Karnesine bakarsak büyüme bak altıda beş güçlü geliyor hala. Karlılık altıda iki, e, borçluluk da altıda iki olduğunu söyleyebilirim. Yabancı takas analizine şöyle bir bakarsak yabancılar özellikle Şubat ayında Erciyas'ı almışlar. Kaç lot? iki yüz on yedi bin lot kadar bir alım olmuş. Ondan önceki üç ayda yani şu ufak ufak satışlar olsa da ciddi bir alım gelmiş Şubat'ta. Nasıl bir bilanço açıklamış? Yani bir büyüme hissesi, içinde bir hikaye de var. Bu hikaye her ne kadar piyasada doğru, yanlış, şudur, budur vesaire dense de bireysel yatırımcının talep gösterdiği popüler hisselerden midir? Evet, doğrudur. Rasyoları şişmiş midir? Evet, şişmiştir. iki bin on sekizde Sasa Hektaş'ta hala aynı şekilde. Ama ciddi bir büyüme potansiyeli sunuyor. Bu noktada portföylerde yani bulunacak ufak böyle hızlı hareketli hisselerden neden olmasın diyebiliriz. Tabii ki Y T D diyelim. İyi bilanço açıklamış. Böyle kötü diyemiyorum. Süper, güzel, uçan kaçan da diyemiyorum. İyi diyorum. Orta uzun vade sınırlı pozitif, pozitif etkilerin bulunacağını söyleyebiliriz. Haydi gelin tekniğe bir bakalım. Teknik tarafa baktığımız vakit değerli arkadaşlar şöyle bir bakalım. Teknik tarafta benim gördüğüm zirveden yaklaşık yüzde elliden fazla mı gelmiş? Bir bakayım şöyle zirveden ne kadar gelmiş en aşağıda. yüzde kırk sekiz nokta üç, yüzde elli diyelim düz hesap. Aşağıda bir taban yaptığını düşünüyorum. Buradan bir daha bir satış yemek isterse seksen beşli seviyeler olur. seksen beş doksan seviyesi olur. Şu an için, e, negatif trendi yatay bir trende bağlamaya çalıştığını söyleyebiliriz. Baktığım vakit önünde yirmilik bir or, yani yirmi yirmi birlik bir ortalama yüz on beş seviyesi ciddi bir direnç olarak karşısında. yüz on beşin üstüne tutunursa yüz yirmi sekiz seviyelerinde tekrardan bir satış yeme olasılığı yüksek ama yüz on beş ve yüz yirmi sekizin üstüne tutunursa başka senaryolar konuşabiliriz. Şöyle haftalık tarafta bakarsak arkadaşlar, haftalık taraftaki grafiği büyüttüğümüzde beş haftalığın altında takılmaya devam ediyor. elli haftalık ortalama yetmiş yedi, yani yetmiş yedilerin altı zor bu hissede. Şurada iki yüz günlük ortalama seksen beşler dedik ya. Onun altına iğneler atmak isterse yetmiş yedilere belki iğneler atabilir. İhtimal, yani bu olacak demiyorum. Notunuzu alın. Gün gelir almak istediğiniz zaman veya ortalama düşürmek istediğiniz zaman buraları kullanabilirsiniz. Bir de Fibonacci tarafından bakmadan önce şunu da söyleyeyim. Erciyas'ta yüz yirmi dört. Ee, burada kaç demiştik? Aynı seviyeler. yüz yirmi dört seviyesinin yüz yirmi dört yüz yirmi beş diyelim. yüz yirmi dört yüz yirmi beş seviyesinin altı ve üstü olarak bakmakta fayda var. yüz yirmi dört seviyesinin üstünde atamadığı sürece aşağı yönlü hareketler baskılar arkadaşlar. Şimdi bunu kapattıktan sonra şurada şöyle bir bakalım.
Baktığımız vakit sıfır Fibo tarafında sıfır ile sıfır yirmi üç aralığında sıkışmış. Şöyle bir dipteyim ben, taban yapıyorum dercesine bayağı bir yatay süre burada gidecek gibi duruyor. Gider gibi duruyor. Şurada şunu çizmiştik. Ne hikmetse silmişiz biz bunu. Şöyle bir düşen kırılım var. Dük diyelim biz bu arkadaşa. İlk gözüme çarpan. Ee, şöyle bir dükü var bu arkadaşın. Ee, kaç gün? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani on gün sonrasında bu dükün kırılma ihtimali mi? on güne kadar diyelim. on gün sonrası demeyelim. on güne kadar bu düşen kırılımın kırılma ihtimali mevcut. Neyse. Fibo tarafındaki yatay e, dipteki noktada bantta ilerlediğini düşündüğümüzü söyledik. Neresi bura? Aşağısı yüz, yukarısı yüz yirmi iki. Yani yüz ve yüzün altı maliyetlenmek için. Mesela bak şurada yetmiş yedi nokta sekiz geldi ya, aşağısına yemiş. Haftalıkta da bak şurada biz yetmiş yedileri aldık ortalama tarafından. Geliyor. Ee, dirençlere bakarsak yüz yirmi iki, yüz otuz beş, yüz kırk altı ortalama dirençleriyle bunları karıştırmayın. Kiminiz ortalamaya göre, kiminiz Fibonacci çekiyor, kiminiz algolara göre hareket ediyorsunuz. Ben iki tarafı söylemeye çalışıyorum kendi tarafımda. Desteklere bakarsak yüz ve ardından yetmiş yedi destekleri karşımıza çıktığını söyleyebilirim. Alsat algoritmasına şöyle bir bakalım. Alsat'ta şurada bir sell vermiş, sat demiş. O sat dediği gün yüz kırk bir seviyesinden itibaren yüzlere kadar gerilediğini söyleyebiliriz. Hala satta herhangi bir ala geçtiğinde Twitter'dan paylaşacağımızı düşünmekteyim. Yani teknik tarafta biraz daha vakti var gibi duruyor. Aşağıda toplanma bölgesine inmiş gibi duruyor. Belli bir süre buralarda, e, sabır sınayacağını düşünüyorum açıkçası Erciyes'in. Ama orta uzun vadede güzel büyüme şirketi olabilir. Bir hikayesi mevcut arkasında, güzel büyüme şirketi olabilir. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.